Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Discord'daki arkadaşlarla beraber gezinti yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sırayla çıkalım, herkes çıksın sırayla. Böyle sizleri de çekeyim. Sağdan çıkmak isteyen çıksın.
Ben çıkayım abi.
Çık Efe, sen çık sırayla. Berat sen de çık. Keko sen de sıra. Keko çıkmadı. Sıra bende, ben de çıkayım. Önden bir arkadaşımız gitsin, hepimiz takip ederiz onu.
Ben gitmeyeyim abi. Siz gidin.
Sanayinin içine doğru gidebiliriz, orada gezeriz.
Sizi bekleyelim mi abi?
Ben geldim geldim arkanızdayım. Devam et. Ani fren yapmayın da çarpmayalım birbirimize.
Tamam. Yavaş.
Orada kavşak var, yavaş geçin.
Ama ben patladım.
Direkt sanayinin içine girelim istersen. Burada dönersek çünkü kargaşa olabilir.
Ben, ben patladım zaten abi.
Sıkıntı yok, gelirsin.
Keşke neyse.
Arkadaşlar sizler de bizimle beraber oynamak isterseniz videonun açıklama kısmındaki Discord adresimizden Discord'umuza gelebilirsiniz. Bu mod da bittiği zaman yine paylaşacağım. Şu an yüzde seksen diyebiliriz mod için. Öndeki arkadaşı güzel güzel takip ediyoruz şu anda.
Abi biraz biz de beklesin.
Biraz yavaşlasınlar mı?
Aynen abi biz geçemiyoruz.
Önde kim var göremiyorum ki. Öndeki arkadaş yavaşlarsa yetişsin arkadakiler de. Ben de bu arada şey açayım. Lastik izleri de kapalıydı. Birisi geçsin benim önüme, önden gitsin, takip edelim. Hatta tek tek geçin beni siz.
Şahin abi sen geçsin.
Tek tek geçin. Aman Efe yavaş Efe.
Çok güzel ki. Çok güzel aradan geçtim ya.
Güzel girdin de sonu güzel bitmedi.
Siz geçin abi, ben arabaya.
Ben de birinci viteste kalmış araba.
Araba çok güçlü ya.
Arkadakiler geçsin beni de.
Abi birazdan otobana çıkacağız.
Fark etmez, otobana da çıkabiliriz. Burada biraz yavaşlayalım da arkadakiler de gelsin.
Ben çok kaza yaptığım için gelemiyorum.
Sıkıntı yok ya. Göbekteyiz şu anda. Göbekte isterseniz dönebiliriz. Dönebilecek olan varsa.
Ben döneyim mi abi?
Dönmek isteyen dönebilir.
Bismillah. Oğlum kim arkadan bana tıklıyor? Dönmüyor araba, dönmüyor.
İsterseniz şurada ortada iki üç kişi dursun. Burada dönelim etraflarında.
Aa, biriniz dursun. Ben döneyim.
Şöyle ön açıyı sabitleyeyim. Efe sen dur, ben etrafında döneyim sen.
Tamam. Şu ortaya geçeyim de abi.
Ortada dur ya da Keko durdu.
Manzaraya bak.
Az sollu ileri alsan çünkü orada biraz tümsek var.
Çıkalım mı abi?
Az sola ileri gel.
Tamam.
Canlı yayını birazdan açacağım. Şu an YouTube'dayız.
Abi biriniz dursun da biraz da ben döneyim ben. Eren abi patlat.
Şimdi dönebilirsiniz.
Arkadaşlar müsaade bir dakika. Şuradan bir genç geçeyim. Dönmedi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı kalabalık kişiyiz şu an. Önden giden gitsin, takip ederiz biz. Fazla yanaşmayın birbirinize, kaza olmasın da. Atladık az da. Önden giden gitsin, bir kişi onu takip edelim. Arkadaşlar isterseniz şu solda burada bitirelim videoyu. Herkes yanaşsın. Herkes güzelce yanaşsın. Hem bir fotoğraf çekelim. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoda olan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Sizler de bizimle beraber oynamak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.